Herkese merhabalar. Bu videomuzda borç alacak sisteminin son versiyonunu yapmış oluyoruz. Yani sistemi bitirmiş oluyoruz. Şimdilik bu dersimizde ne yapmış olduk? Şuraya bir ekstre gösterme diye bir buton ekledik. Yani mesela Yıldırım AŞ'yi ekstre göster dediğimizde o Yıldırım AŞ'nin bilgilerini buraya getirmiş oluyor. Bakiye bilgilerini de şöyle sağ taraftaki alana frame içerisine getirmiş oluyor. Daha sonra bu cariye ait ne kadar işlem yapıldıysa hepsini aşağıdaki list view içerisinde görmemizi sağlıyor. Ekstre sayfamız bu şekilde. Mesela deneme AŞ'yi de seçtiğimizde aynı şekilde bütün bilgilerini buradaki ekstra sayfasında görüntüleyebiliyoruz. Onun haricinde burada bir de son hareketler sayfamızın içerisine bir filtreleme alanı eklemiş olduk. Burada da yine aynı şekilde cari ID'sinden, ünvandan, banka hesap sahibi veya açıklamadan veya işlem içerisindeki bilgilerden filtreleme işlemi yapabilirsiniz. Mesela işlemle alacaklandırmaları sadece filtrelemesini istediğimde listede sadece alacaklandırma olanları bana filtrelemiş oluyor veya borçlandırma içerisindeki bütün bilgileri bana filtrelemiş oluyor. Borçlandırma, iki tane borçlandırmamız var. Mesela cari ünvanına dene yazıyorum. Arama kısmına bastığımda borçlandırmada sadece deneme AŞ'nin bilgilerini bana getirmiş oldu. Bunu sildiğimde ne vardı? Hem Yıldırım hem deneme AŞ olarak burada veri var. Yani o şekilde filtrelemiş oluyoruz. Yenileme tuşuna bastığımızda da listeyi de yeniliyor. Bunların içerisinde, textbox'ların içerisinde boşaltmış oluyor. Son hareketlerde de bir şey arıyorsak bunu daha kısa yoldan yapmak için şöyle bir filtreleme alanı eklemiş olduk. Bu dersimizde bu işlemleri yapmış olacağız. Sistemi önceki sistemler gibi biliyorsunuz, eğer yapmak istemezseniz yine Shopier üstünden zaten satın alabiliyorsunuz. Ama satın aldığınızda şu uyarıyı da vermiş olayım. Burada kullandığımız ListView veya birkaç tane daha özelliğimiz var. Onları kullanabilmek için Excel'inizin 32 bit olması gerekiyor. Yani 64 bitte ListView özelliği çalışmıyor. Onun haricinde yine Excel'de başka hatalar da verebiliyor. Yani ListView kullanırken başka hataları da alabiliyorsunuz. Onların yine araştırmalarını da aslında YouTube üzerinden, internet üzerinden yapabilirsiniz. Ama en önceliğiniz 32 bit olması gerekiyor. 64 bit olunca sistem çalışmıyor. Bunun bilgisini de geçmiş olayım. İsterseniz dersimize geçelim. Herkese iyi çalışmalar. Evet, sistemin yapılışına geçelim. Şimdi burada ben ekstra göster diye bir buton ekledim. Vakit almasın diye videoda. Bir diğerlerini biraz küçülttüm. Buraya ekstra göster ekledim. Bir de bir ikon eklemiş oldum. Şimdi ekstra gösterme işleminde ne yapacağız? Ekstra göster dediğinde buradaki seçili olan carinin yapmış olduğu bütün hareketler, yani son hareketlerde sadece Yıldırım AŞ olanları bize gösterecek. Şimdi öncelikle bir user form oluşturuyorum tekrardan. Buraya UF ekstra yazabilirim. UF ekstra olsun. Hatta ana formla şöyle boyutlarını da aynı şekilde ayarlayalım. Ana formdaki boyutlar 540'a 756 olarak gözüküyor. Şimdi burada da aynısını ayarlayalım. 540 756 olarak. Tamam, şöyle geliyorum. Hemen başlığını ayarlayacağım. Caption kısmına ekstra sayfası yazalım. Ana forma bakalım tekrardan. Arka plan değişmemişiz. Şöyle sadece fontunu değiştireceğim. Calibri'den normal onu seçip tamam tuşuna basıyorum. Sayfamız oluşmuş oldu. Hatta ana formda şöyle ekstra göster diyelim.
Uf ekstre.show diyorum. F5'te bakalım. Ekstre göster sayfamız bu şekilde açılmış oluyor. Şimdi ekstre göster sayfamıza şöyle bir kapat tuşunu kopyalayacağım. Ekstre içerisine geliyorum. Bunu şöyle yapıştırıyorum. Ekstreye tıkladığımda, kapata tıkladığımda ne yapsın? Unload me, kendini kapatsın. Şimdi geleceğim buraya, ne yapacağım? Şöyle bir frame ekliyorum buraya. Ne diyeceğim burada? Cari bilgileri. Burada cari bilgilerim olacak. Şunun kenarlıklarını hemen ayarlıyorum. Daha sonra bir tane daha şöyle ekleyelim. Bunu birazdan ayarlayalım. Şimdi cari bilgilerinde hangi bilgilerimiz olacak? Gelelim buraya bir label ekliyorum. Excel sayfamıza geçelim. Bakalım cari listesinde hangi bilgilerimiz var? Cari ID, cari ünvanı, durumu, telefonunu buraya ekleyebiliriz. Hemen gelelim buraya. Label 1'in caption'ını ne diyeceğiz? Cari ID olarak yazacağım. Şöyle şunu format size to fit diyelim. Genişliğini de şöyle artırabiliriz. Hemen geliyorum buraya, bir tane de text box ekliyorum. Bunun da kenarlarını ayarlayacağım. Tek sefere mahsus. Daha sonra kopyalayacağım. Şöyle genişliğini artıralım. Şunu da şöyle kısabiliriz biraz daha. Şöyle geniş olsun. Alanımız var. Onları kullanalım. Şimdi cari ID'yi tekrardan kopyalıyorum. Ne olacak? Cari ünvanı bilgilerimiz olacak burada. Cari ünvanın haricinde cari durum ve telefonumuz olacak. Onları da hemen ekleyelim. Şöyle cari durumu ve cari telefonu olarak şöyle kopyalıyorum tekrardan. Cari telefon olarak burada yazdık. Şimdi şöyle tekrardan şunu boyutunu ayarlayalım. Şunları şöyle kontrole basılı tutarak seçiyorum. Locked'larını ne yapacağım? True olarak ayarlayacağım. Yani içerisine manuel olarak bilgi girilmesin. Bilgilerin sadece biz bir girmiş olacağız. Şöyle geliyorum. Bunun da genişliğini ayarlayalım şöyle. Daha sonra bu cari bilgilerinin ismi ne olacak? Bakiye bilgileri yazabiliriz. Bakiye bilgilerinde ne olacak? Alacak, borç, bakiye ve bakiye durum. Yani yine 4 tane başlığımız olacak. Şöyle şunları kopyalıyorum. Aynı şekilde kontrole basılı tutarak buraya çekiyorum. Boyutlarını tam olarak ayarlamış olalım. Şöyle. Tamam. Şimdi caption'larını ayarlayalım. Ne diyeceğiz caption'ında? Şu ana formda aslında yer alan alacak, borç, bakiye, bakiye durum olarak ayarlayacağım. Hemen gelelim buraya. Toplam alacak, toplam borç, toplam bakiye yazsın. Bir de bakiye durumumuz olacak. Bakiye durum olarak buraya şimdilik eklemiş olduk. Şöyle bir frame daha lazım. Aşağıda list view'umuz olacak. Carinin hareketlerini listeleyeceğiz. Şu içerisini silelim. Bunun boyutunu tam olarak şöyle açıyorum. Aşağıya doğru da açalım. Tamam, içerisinde neyimiz olacak? Bir tane list view'ımız olacak. List view'u da şöyle açıyorum. Daha sonra list view'ın name'ini ayarlayalım. Lst ekstre olarak yazabilirim. Şimdilik bu şekilde gözüküyor sayfamız. Hatta ana formdan şöyle giriş yapalım. Ekstre göster dediğimde ekstre sayfam bu şekilde gözüküyor.
Şimdi bunlar biraz daha düzenlenebilir. Da şöyle de yapabiliriz. Hemen bunları tekrardan ekstra sayfasına gelelim. Şöyle şunu sağa doğru bir tane alalım. Bunları biraz daha genişletebilirim. Şöyle yan yana da ekleyebiliriz bunları. Yani sayfayı doldurması açısından şöyle görsel düzenleme yapabiliriz. Yani bu tamamen size kalmış bir durum. Kendinize göre görselliğini ayarlayabilirsiniz. Gelelim hemen şunları da şöyle kenara doğru alacağım. Ama biraz ne yapacağız? Şunları küçültebilirim. Şöyle yapalım. Evet, boyutlarını ayarladıktan sonra şunları da tekrardan şöyle kenara doğru çekiyorum. Yüksekliğini ayarlayalım. Hemen şu aşağıdaki list view'ı da şöyle biraz büyütüyorum. Yani bu şekilde de kalabilir. Şunları hatta biraz daha şöyle sağa doğru alalım. Şunları şöyle seçiyorum. Boyutlarını bir tık artırıyorum. Yani görselliği artık dediğim gibi kendinize göre bir ayar verebilirsiniz. Evet, şu şekilde kalabilir şimdilik. Tamam. Şimdi bunların textlerini, name'lerini hemen ayarlayalım. Evet, cari bilgilerinin textlerini, name'lerini ayarlamış olduk. Hemen bakiye bilgilerini de ayarlayalım. Evet, bakiye durum frame'in içerisindeki textlerini de name'lerini ayarlamış olduk. Şimdi ne yapacağız? Ana form içerisine geliyorum. Burada öncelikle ekstra göster dediğinde ne yapacak? Bir kontrol yapacak. Ekstra gösteri geliyorum. If diyorum. Textbox 1 nokta value eşittir boş ise ne yapsın? Ekstra göstermek için listeden seçim yapmanız gerekiyor desin. Başlığına da seçim hatası yazabilir. Daha sonra sub iptal etsin. Exit sub diyorum. Zaten textbox 1'i biliyorsunuz. Şuraya yerleştirmiştik textbox 1. Buradaki list view'a click yaptığımızda ne oluyor? Textbox'ın içerisinde selected item, list view'daki selected item, yani 0. item'ı list view'daki 0. item'ı buraya yazıyor. Bunun visible'sini false yaptığımız için visible'ını burada ne oluyor? Ekranda gözükmüyor ama her tıkladığımızda orada bir işlem olmuş oluyor. Şimdi F5'e bakalım. Mesela hiçbir tıklama yapmadım. Ekstra göster dediğimde ne yapıyor? Göstermek için listeden seçim yapmanız gerekiyor diyor. Herhangi birisini seçip ekstra göster dediğimde de sayfamı bana açmış oluyor. Şimdi ekstra gösterin içerisine geliyorum. Seçim yaptıktan sonra sayfamı açmadan önce ne yapacak? Uf ekstre'deki nokta txt cari id nokta value'sunu lst bakiyeler nokta selected item'dan alacak. Yani 0. item'den almış olacak. Diğer bilgimiz neydi? Cari ünvanı txt cari ünvanı nokta value'sunu nereden alacak? Nokta subitems 1'den almış olacak. Şunları şöyle kopyalayalım. 2 ve 3 olarak ayarlayalım. Daha sonra cari durumu, cari durum txt cari telefon olarak burada yerleştirelim. Şimdi F5'te bir tane daha kontrol edelim. Ekstra göster dediğimde bilgilerim buraya gelmiş oluyor. Cari bilgilerimiz. Daha sonra hangi bilgiler alacak? Şu yandaki borç alacak bilgilerini de almış olalım hemen. Hemen bakalım şöyle. Önce hangimiz var? Alacak, borç, bakiye ve bakiye durum. Geliyorum buraya tekrardan ekstra göster butonunun içerisine şöyle şunları kopyalayalım. TXT alacak, TXT borç, TXT bakiye ve sonda bakiye durumumuz var. Bunları 3'e kadar almış oldu. Telefonu daha sonra 4, 5, 6, 7 olarak zaten sıralı bir şekilde alacağız. Hemen onları da ayarlayalım. 6 ve 7 olarak seçiyorum. F5 ile bakalım. Şöyle ekstra göster diyelim. Bir hata vermiş oldu burada. Ne hatası veriyor? Bakiye'de bir hata veriyor. Öncelikle şunu bir kaldırdığımda tekrardan hata veriyor mu onu kontrol etmek istiyorum. Ekstra göster dediğimde yani en sonuncusunda bize hata vermiş oluyor. Şöyle ekstra gösterin içerisine gelelim. Bakiye ve bakiye durum. Şuradaki textleri kontrol edelim. Bakiye, bakiye durum olarak yazıyor. Aslında bir hata gözükmüyor şu an. Bakiyeler select item nokta sub items 6 olarak seçmiş oluyorum. Şunların ikisini kaldırdığımda ne yapacak? Şöyle gösteriyorum. Seçtikten sonra 150 ve alacaklı olarak aslında buraya gelmiş oluyor. Yani sıralamada bir problem var demek ki. Excel tarafına tekrardan gelelim. Şöyle 0, 1 bu ana formda, evet. Ana formda biz durum ve telefonu sıralamadığımız için bir hata olmuş oldu. 0, 1, 2, 3 diye devam etmemiz gerekiyor. Şöyle bakalım. Evet, cari durumu ve cari telefonu burada hatalı olarak gelmiş. Onu hemen düzeltelim. Şöyle ekstraya gelelim. Şunları cari durum ve cari telefonu farklı şekilde alacağız. Şöyle şunları geriye getirelim tekrardan. 3, 4, 5 ve 6, pardon 0, 1'de o. 2, 3, 4, 5 diye devam edecek. 5 diye devam etti. F5 ile bakalım. Hemen ekstra göster diyelim. Bir hatamız yok. Burası da gelmiş oldu. Sadece durum ve telefonu cari sayfasından çekmemiz gerekiyor. Onu da ne yapacağız? Şuraya bir tane x olarak bir değişken atayalım. Daha sonra x'i bir for döngüsüne sokacağım. Ne yapacağım? Cari listesini o cariyi bulup o bilgilerini buraya almış olacağım. 2'den başlayıp 1000'e kadar gidebilir. Next diyeceğim. Hangi sayfada arama yapacağım? Cari liste sayfasında arama yapacağım. Nerede arama yapsın? A'nın x'i olarak arama yapacak. A'nın x'inden başlayıp 1000'e kadar gidecek. Neyi bulana kadar? Zaten tıkladığımız için textbox 1'e ne oluyor? Carinin ID'si gelmiş oluyor. Yani o cari ID'sini bulduğun zaman ne yapsın? For'dan çıkmasını istiyorum. Bu bilgileri de nereden alacak? Şöyle geliyorum buraya. Cari durumu hangi sütunda yazıyordu? Cari durum C'de yazıyor. Burayı C'nin x'i olarak seçiyorum. Ama buraya da geliyorum. Burada da D'nin x'i olarak ekrana getirmesini istiyorum. Şimdi ekstra göster dediğimde aktif ve cep telefonu numarasını da cari telefonu da burada görüntülemiş olduk. Şimdi ne yapacağız? Şöyle geliyorum. Tekrardan Excel sayfası içerisine. Burada son hareketlerini benim ne yapmam gerekiyor? Filtrelemem, yani arama işleminde yaptığımız işlemi yapmamız gerekiyor. Zaten son hareketler sayfasına da bu arama işlemini ekleyeceğimiz için şimdiden o sayfayı da oluşturabiliriz. Son hareketler ara olarak seçebilirim sayfanın adını. Son hareketlerdeki başlığı tekrardan kopyalıyorum. Zaten bu gelişmiş filtreleme işlemini daha önceki derste de yaptığımız için, hatta önceki derslerin çoğusunda da yaptığımız için biliyorsunuz biraz daha hızlı bir şekilde yapabilirim.
Şimdi ana form içerisine geliyorum. Ne yapacağım burada? Son hareketler ara kısmındaki bu gelişmiş filtre, yani gelişmiş veri sekmesinde olan şuradaki veri sekmesinde gelişmişteki filtrelemenin kodlarını zaten geçen derste de almıştık. Şuradaki arama butonunun içerisinde bu kodlarımız yer alıyor. Bunun aynısını şöyle kopyalıyorum. Ana form içerisindeki ekstra gösterinin içerisine geliyorum. Şimdi ne diyeceğim? Bu bilgileri aktardıktan sonra gelişmiş filtre seçeneğiyle o sayfada arama işlemini yap. Şimdi burada bir VS'miz var. Onu bir tanımlayalım. VS'yi hemen hangi sayfa olarak tanımlayacağız? Son hareketler ara nokta tanımlayacağız. Şimdi VS'mizi tanımlamış olduk. vs.select diyor. Şimdi hangi sayfadan arayacak? Çağrı listesinden değil, son hareketler sayfasından benim bilgilerimi arayacak. Hangi sütunlarda A'dan başlayıp J'ye kadar gelmesini istiyorum. Buraya gelip J'yi seçeceğim. Yani J olarak yazacağım. Hemen burada da A7'den J7'ye kadar ayarlamış oluyorum. Burada cari ara olarak seçiyor. Son hareketler ara olarak buraya yazmış olacağım. Şimdi bir kontrol edelim isterseniz. Şöyle ekstra göster dediğimde ne yaptı? Bana hata olarak geri döndürdü. Ekstra göster şu modül sayfasına hatta şöyle bir bunun aramasına bakalım. Evet, bu şekilde yapmış ama biz tekrardan bir kodlarını alalım onun. Şöyle geliştiriciden makro kaydet diyorum. İsmine hareket ara olarak yazdım. Enter tuşuna bastım. Şimdi veri sekmesine tekrardan gelip gelişmişteki başka bir yere kopyala diyorum. Liste aralığı geliyor. Son hareketlerde şurayı seçiyorum. Enter tuşuna basacağım. Ölçüt aralığım nerede? Ölçüt aralığım burada yer alıyor. Yine Enter tuşuna basıyorum. Hedef kısmına da şuradaki 7'yi seçip tamam'a basıyorum. Şimdi geliştiriciden kaydı durdur sekmesine geliyorum. Şunların boyutlarını şöyle bir genişletelim biraz. Evet. Modül 2'ye geliyorum. Şunu aynı şekilde kopyalayacağım. Ana formda ekstra göster butonunun içerisine geliyorum ve bu kodu aynı şekilde yapıştırıyorum buraya. Ne yapıyor? A'dan J'ye zaten kendisi yazmış oldu. Şuradaki sadece sütunlar değişmiş oldu. Evet. Şunu da A7'den nereye kadar? J7'ye kadar yazmasını istiyorum. Şimdi geliyorum buraya. Son hareketler ara sayfasında şunları hatta şöyle bir silelim. F5'te kontrol edelim. Mesela denemeyi seçtim. Ekstra göster diyorum. Bu sayfa açılıyor. Arkada da arama işlemini yapıyor ama arama işleminde şu an bütün son hareketleri getirmiş oluyor. Biz onu istemiyoruz. Ne istiyoruz? Sadece o carinin ID'sindeki verileri getirmesini istiyoruz. Şimdi onu getirmesi için de bu cari ID'ye seçtiğimiz carinin ID'sini yazmamız gerekiyor. Yani ekstra gösteri içerisine geliyorum. Vs.range, yani neredeki range'imiz? Son hareketler aradaki range'imiz, yani C2 olarak yazacağım.
nokta value'su ne olacak? Textbox 1 nokta value olarak seçiyorum. Şimdi F5'e tekrardan basalım. Deneme AŞ'ye ekstra göster dediğimde sadece denemenin buradaki verilerini, yani son hareketlerini bize getirmiş oldu veya yıldırımdaki son verileri buraya getirmiş oldu. Şimdi onları ne yapacağız? Hemen geliyorum ana formda tekrardan ekstra göster içerisine. Aslında bu ana formdaki butonla işlemimiz bitmiş oldu. Çünkü verilerimizi çekiyoruz, arama işlemini yapıyoruz ve ekstra sayfamızı açmış oluyoruz. Şimdi ekstra sayfasını açtıktan sonra ne yapacağız? Buradaki listenin, yani sayfanın herhangi bir yerine tıklıyorum. Initialize kısmına geliyorum. Burada listeyi yenile diye bir sub çalıştıracağım. Yani sub'ı çağıracağım. Daha sonra o sub'ı şöyle bir oluşturalım. Son hareketler sayfamın içerisine geleceğim. Burada listeyi yenile sub'ımın aynısını ne yapıyorum? Kopyalıyorum. Ekstra sayfamın içerisinde liste yenilenin içerisine bunu yapıştıracağım. Şimdi son hareketler sayfası değil, son hareketler ara sayfasında almış olacak. Burada LST hareketler değil, LST ekstrem olacak. Şunu da aynı şekilde düzeltiyorum. Şimdilik bir problemimiz yok. Sadece neyi ayarlamamız gerekiyor? Şu ekstra sayfası içerisindeki list view'un başlıklarını ayarlamam gerekiyor. Şimdi şöyle görünmesi için şöyle başlıkları yukarıda ayarladım. Buna tıklıyorum. Şöyle ne yapacağım? Bunun yani list view'ın custom kısmına geliyorum. Hemen gerekli ayarları yaptıktan sonra kolon kısmına gelip insert column olarak seçmiş oluyorum. Şimdi biz ekstra sayfasında neyi gösterebiliriz? Bir kere işlem ID gözükebilir. İşlem ID'sini şöyle 60 olarak ayarlayalım. Daha sonra işlemimiz gözükebilir. Onu da şöyle 60 olarak ayarlıyorum. Cari ID, cari ünvanını gözükmesine gerek yok. O zaten sadece tek bir cariye görüntülediğimiz için onu göstermemize gerek yok. Şöyle banka adı olarak seçiyorum. Banka adını 80 olarak ayarlayalım. Hesap sahibi olarak ayarlayalım. Başlığı hesap sahibini de şöyle 100 olarak yazabiliriz. İşlem tarihini yazacağız. İşlem tarihini de şöyle 60 olarak ayarlayalım. Daha sonra tutar ayarlayalım. Tutarımız 80 olsun ve açıklamayı yazalım buraya. Açıklamada 100 olarak ayarlayalım. Şimdi uygula diyelim buna bir. Şöyle geliyorum buraya. Biz neyi almış olduk buradan? Aslında hepsini almış olduk ama neyi çıkartacağız? Cari ID ve cari ünvan, yani C ve D olan şunları çıkartıyorum. Daha sonra bunu 2, 3, 4, 5 ve 6 olarak ayarlayacağım. Şimdi F5 ile bir bakalım. Tamam, geliyorum buraya. Buradaki forları da düzenlememiz gerekiyor. Yani boş satır 2'den değil 8'den başlayacak. Burada 8'den itibaren listelemesi gerekiyor. Şöyle F5'e bastığımda bilgiler burada gelmiş oldu aslında. Şu işlemi biraz büyütebiliriz.
Açıklamayı da biraz büyütebiliriz. Onun haricinde büyütmemizi gerektiren herhangi bir tarihi de biraz büyütebiliriz. Hemen gelelim çünkü alanımız var zaten, büyütebiliriz. İşleme geliyorum. İşlemi 100 olarak seçeceğim. İşlem tarihini 60 değil 80 yapalım. Şöyle açıklama kısmını da 150 olarak ayarlayabiliriz. Şimdi F5 ile tekrardan kontrol edelim. Verilerimiz şu an ekrana sığmış oluyor. Şimdi ana formun içerisine F5 diyorum. Tekrardan deneme AŞ'yi ekstra göster dediğimde ne yapıyor? Burada denemenin bana bütün yapmış olduğu hareketleri göstermiş oluyor. Mesela Yıldırım AŞ'yi tıkladım. Ekstra göster dediğimde burada alacak bakiye bilgileri gösteriliyor. Aşağıda da Yıldırım AŞ'nin yapmış olduğu bütün işlemleri bana göstermiş oluyor. Şimdi ekstra sayfasına tekrardan gelelim. Şöyle şu açıklamayı biraz daha artıracağım. 150 değil 200 olarak ayarlayalım. Aslında ne yapmış olduk? Ekstra göster sayfamızı bitirmiş olduk. Şöyle şuna geliyorum, ayarlardan sistemi çalıştır diyorum. Şöyle PowerPoint'i de aşağı alalım. Sistem çalıştığında bu şekilde zaten gözüküyor. Yıldırım AŞ'ye mesela ekstra göster diyorum. O carinin ekstrelerini gösteriyor. Deneme AŞ'de ekstra gösterdiğinde onun da ekstreleri gösterilmiş oluyor. Şu düzenleme işlemlerine zaten video içerisinde uğraşmıyorum fazla, biliyorsunuz. Yani bunların renklerini değiştirebilirsiniz, kalın yapabilirsiniz. İşte ne bileyim ona göre işlemler yapabilirsiniz. Önemli olan burada benim için işlemi yerine getirmek. Şimdi ne yapalım? Son hareketler sayfasındaki filtreleme işlemlerini de hazırlayalım. Zaten kodlarını da almış olduk. Şimdi son hareketler içerisine geleceğim. Şurayı biraz ayarlayalım hemen. Ne yapmış oldum? Burada şu ana ekrandaki, yani ana ekrana eklemiş, ana forma eklemiş olduğumuz şu filtreleme alanındaki şeyleri buraya kopyalamış oldum. Tekrardan uğraşmayalım diye. Şimdi şunları kenara doğru alıyorum. Filtreleme alanında son hareketlerden neyi arayabiliriz? Şimdi onları biraz inceleyelim. İşlem ID'miz var. İşlem ID yazmamıza gerek yok. İşlem olabilir. Hemen gelelim şuraya. Caption'ını işlem olarak değiştiriyorum. Cari ID, cari ünvanı olarak da kalabilir. Şunu şöyle kenara doğru alacağım. Hemen bunun aynısından bir tane daha kopyalıyorum. Buraya ne diyeceğim? Cari ID olarak yazacağım. Cari ID, cari ünvanı. Cari durumu zaten olmayacak. Banka adı hesap sahibi olarak değiştirebiliriz. Şunu da şöyle silelim. Da geri alalım. Şunu şuraya doğru alalım. Şu işlemle bunu değiştirmiş olalım. Teker teker uğraşmayalım. Şunu silelim. Hemen buraya ne diyeceğim? Banka adı ve hesap sahibi bilgilerini yazmasını isteyeceğim. Banka adı, hesap sahibi olarak değiştirelim captionlarında. Banka adı, hesap sahibi yazdım. İşlem tarihi olarak da aratmaya gerek yok. Tutarı, açıklaması ve giriş çıkış olarak da zaten aramayacağız. İşlem bilgilerini burada yazmış olacağız. Şimdi şunları da şöyle buraya doğru ayarlayalım. Bu bilgileri yazabiliriz. Bu bilgilere göre arama yapabiliriz. Şunu biraz daha artırabilirim. Şöyle kalsın. Hatta açıklama olarak da aratabiliriz. Belki lazım olabilir. Şöyle kenara doğru tekrardan kopyaladım. Açıklamasını da biraz daha açabilirim şöyle. Hem ekrana sığmış olsun hem de tekrardan lazım olması açısından arama yapmasını isteyebiliriz. Yani arama yapmasını sağlayabiliriz. Şunu biraz daha aşağı doğru almak istiyorum. Evet, bu şekilde kalabilir. Şimdi şunların name'lerini ayarlamak istiyorum. CB işlem olarak yazdım. TXT cari ID olarak yazalım. Evet, name'lerini ayarlamış olduk. Bunu da TXT açıklama olarak yazdım. Şimdi ana formda yaptığımız işlem gibi bir önceki videodan zaten biliyorsunuz. Biraz daha hızlı olarak yapabilirim tekrardan. Şöyle arama butonunun içerisinde ne yapacağım? Ana formda şu ekstra gösteride zaten son hareketlerin filtreleme işlemini aslında almış olduk. Bunu kopyalıyorum. Son hareketler içerisinde arama butonuna bastığında arama işlemini zaten yapacağız. Hatta ana formda şunları da alabilirim. Şu VS tanımlama işlemlerini de alabilirim. Son hareketlerde tekrardan arama butonunun içerisine bunları yapıştırıyorum. Şimdi ne yapacağım? Arama butonuna tıkladığında öncelikle oradaki bilgileri son hareketler ara sayfasına buraya yapıştırmam gerekiyor. Şimdi gelelim hemen. VS zaten son hareketler ara sayfasında. Son hareketler ara sayfasını temsil ediyor. Şimdi geliyorum. vs.range diyeceğim. Hangi bilgileri alıyorduk? Biz mesela B2'de hemen gelelim buraya. B2'nin value'sunu nereden alacak? CB işlem nokta value olarak almış olacak. Şimdi bunu aynı şekilde ne yapacağım? Kopyalayacağım. Geliyorum buraya tekrardan. Aşağı doğru kopyalıyorum. İşlemi yazdırabiliyorum. Cari ID, cari ünvanı olarak seçeceğim. C2 ve D2. Cari ID ve cari ünvanı seçmiş olduk. Şimdi diğerlerini de hemen hızlı bir şekilde ayarlayayım. Evet, bunları da ayarlamış olduk. Şimdi ne oldu? Butona tıkladığında şuradaki son hareketlerdeki şu TXT'lerin hepsini nereye atmış olduk? Son hareketler ara sayfasında kendi yerlerine buraya yerleştirmek, doldurmuş olduk. Ne yapacağız? Doldurduktan sonra zaten arama işlemini yapıyor. Şöyle geliyorum. Hatta F5 ile bir isterseniz kontrol edelim. Mesela ne diyebiliriz? Banka adına C olarak yazalım. Arama işlemini yaptığımda şöyle arka planda C bankaların hepsini bize sıralamış oldu. Şunu şuradan siliyorum. Son hareketlerde şimdi arama işlemi yaptıktan sonra ne yapacaktı? Yeni listeyi bize çağıracak. Şu aşağıda zaten listeyi yenilemiz var. Son hareketlerin içerisinde bunun aynısını kopyaladım. Şöyle yukarı geliyorum. Şunları da silmiş olalım. Şöyle buraya kopyalıyorum. Sabun ismini de yeni liste olarak değiştireceğim. Hemen sayfa ismini ayarlayalım. Son hareketler ara sayfamız olacak. Daha sonra bu 8'den başlayacak. Yine 8'den de bize filtrelemiş olacak. Şimdi F5'te bakalım. Mesela tekrardan banka adı C yazıyorum. Arama butonuna tıkladığımda gördüğünüz gibi buradaki listeyi de tekrardan değiştirmiş oldu. Bunu siliyorum. Tekrardan aramaya basalım. Mesela Mehmet yazalım. Meh yazalım.
Sadece Mehmet Salim olanları bana getirmiş oldu. Bunu kapatıyorum. Şimdi ana formda ne yapmıştık? Buradaki yenileme işlemine bastığımda şu silme işlemini buradan seçiyorum. Son hareketlere geleceğim. Yenileme butonuna bastığımda ne yapsın? O sayfaları silsin. Yani sayfaların şu son hareketler ara sayfası içerisinde nerede? A2'den mesela C2'ye kadar şöyle seçelim. C2'ye kadar olan kısımları silsin. Daha sonra listeyi yenile sabun, yani ham listeyi tekrardan bize çağırmış olsun. Şöyle F5'te bakalım. Buna basıyorum. Ne yaptı? Arka planda da bu işlemleri silmiş oldu. Hatta bunun aynısını şöyle bir kopyalayalım. Ekstra sayfasına kapata tıkladığında, yani ekstrayı gösterdikten sonra kapata tıkladığında ne yapsın? Son hareketler ara sayfası içerisinde aynı şekilde silebilir. Kalsın bu şekilde. Daha sonra hata olmasın diye bunu yaptık. Şimdi gelelim bunun içerisine tekrardan. Şu son hareketlerde şu aramaya bastığımızdaki şu bilgilerin hepsini, yani text box'ları, şuradaki text box'ların içlerinde silmek istiyorum buna bastığında. Aynı isimleri tekrardan kopyaladım. Şöyle çift tırnak içerisinde, yani boş bırakmasını istiyorum. Aynı text box'ları. Şöyle geliyorum tekrardan. Şunu da ayarladığıma göre bir işlem kalmamış olması gerekiyor. Mesela cari ünvanı yazalım buraya. Yıl yazalım. Aradığımda bunlar geliyor. Mesela Yıldırım AŞ'nin C banklarını bana listelesin. Buraya geliyor bu bilgilerde. Şimdi yenilemeye bastığımda ne yaptı? Bir hata vermiş oldu. Vs.range B2'deki, çünkü orayı silmiş olduk. Aslında onu silmeyeceğiz. Yanlış işlem yapmışız. Şimdi bunun içerisine geliyorum. Şunların hatta hepsini geriye getireceğim. Tekrardan ekrana bakmamak için aslında böyle bir şey yapmıştım. Cb işlem nokta value'sunu boşaltacağız. Yani sayfadaki sütunu değil de biz text box'ların içini boşaltmamız gerekiyor. Cari id nokta value'sunu boş diyeceğim. Txt cari ünvanı nokta value'sunu da tekrardan boşaltıyorum. Evet, text box'ları seçmiş olduk. Şurada bir hata yapmıştık. Bunu hemen kaldıralım. F5 ile kontrol edelim. Buraya bir şeyler yazdım, aradım. Tekrar listele yenile dediğimde ne yapıyor? Buradaki text box'ın içerisinde silmiş oluyor. Arka plandaki hücreleri de silmiş oluyor daha sonra hata çıkarmaması için. Aslında son hareketler sayfasındaki işlemimizi de bitirmiş olduk. Şimdi gelelim şu arama işleminin içerisine. Ne diyeceğim burada? Öncelikle bir kontrol yapalım. Txt'te cb işlem, txt değil, cb işlem nokta value'su eşittir boşsa end diyorum. Cari id nokta value'su eşittir boşsa end diyeceğim tekrardan. Aynı şekilde hepsini yazacağım burada. Şimdi bunların hepsini yazmış olduk. Yani boşsa Bunlardan herhangi birisi boşsa and ne demek? O veya o veya o veya o. Yani o anlama gelmiş oluyor. Şimdi bir mesaj verelim ekrana. Aramak için herhangi bir şey yazmanız gerekiyor diye herhangi bir filtre girişi yapmanız gerekiyor diyelim. Başlığına da boş alan uyarısı yazabilir. Daha sonra sub'dan çıksın, arama işlemi yapmasın. Hemen onu da bir kontrol edelim. Şöyle arama butonuna basıyorum. Aramak için filtre giriş yapmanız gerekiyor dedi. Tamam dedim. Cari ünvanını mesela Y yazdım. Aradım. Aradığımda da arama işlemini yapmış oluyor. Bunu hemen buradan temizleyelim. Kapat diyelim. Şunun aynısını bir de nerede yapacağım? Hatta şunu şöyle kopyalayabilirim. Ana formda şu filtreleme alanının içerisinde biz bu kontrolü yapmamıştık. Hemen onu da burada tekrardan düzeltmiş olalım. Şöyle şuraya kadar bir silelim. Ana formda neyi kontrol ediyorduk? Cari ID, cari ünvanı ve cari durumu. TXT cari ID, cari ünvan ve cari durum olarak burada ayarlayalım. Cari durum nokta value F5'te kontrol edelim, şöyle vermiş oluyor. Aktif mesela seçtiğimde de arama işlemini yapmış oluyoruz. Başka düzenlememiz gereken aslında bir alan kalmamış oldu. Son hareketlerdeki arama filtreleme işlemini de yapmış olduk. Diğer işlemlerimizi de yapmış olduk. Şuradaki sadece CB işlemin içerisini doldurabiliriz. Öncelikle şunun style'ını ayarlayalım. Style zaten 2 olarak seçili. Şöyle bakalım. Evet, içerisinde bilgi girişi yapamıyorum. Tamam. Doğru olarak seçilmiş. CB işlemi hemen şurada initialize kısmına geliyorum. Ne diyelim? With içerisine alalım bunu hemen. Add item diyorum. İşlemlerimizde nelerimiz vardı? Alacaklandırma, borçlandırma, tahsilat ve ödeme işlemimiz var. Evet, bu bilgilerimizi de girmiş olduk. Hatta kontrol edelim. Şöyle işleme bastığımda verilerim de buraya gelmiş oluyor. Mesela sadece alacaklandırmaları filtrelemesini istediğimde bu şekilde filtreleyebiliyorum veya borçlandırmaları da filtreleyebiliyorum. Şimdilik bu kadar aslında. Sistemin son hali şu anda bu şekilde. İlerleyen zamanlarda belki biraz daha geliştirme işlemi yapabiliriz. Şu an için aklımda bir fikrim yok. Yani şu an için düşündüğüm herhangi bir geliştirme yok. Yine siz isterseniz ayrıca mailden veya yorumlar kısmından tekrardan bana ulaşabilirsiniz. Sistemi zaten yorumlar kısmındaki, açıklama kısmındaki Shopier'den isterseniz kendiniz uğraşmadan da, kodlarını yazmadan da satın alma işlemi yapabilirsiniz. Herkese iyi çalışmalar.